İstanbul Büyükçekmece'de heykel sanatçılarının şöleni başladı. Uluslararası heykel sempozyumuna katılan sanatçılar göl kenarındaki açık hava atölyesinde mermere şekil veriyor. Her yıl dünyanın değişik ülkelerinden tanınmış heykel sanatçıları İstanbul'a geliyor. Bu sanatçılar Büyükçekmece Belediyesi'nce düzenlenen uluslararası heykel sempozyumunda duygu ve düşüncelerini taşa ve çeliğe işliyor. Bu yılda 7 ülkeden heykel sanatçısı sempozyuma katıldı. Burada sempozyumda beraber onlarla taş yontuyoruz. Sempozyumun belirlenmiş bir teması yok. Sanatçılar tamamen özgür istedikleri biçimleri taş üzerinden ortaya çıkarıyorlar. Sempozyuma katılan sanatçılar Büyükçekmece Gölü kenarında oluşturulan açık hava atölyesinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu heykel sempozyumuyla hem çevreye sanatsal bir katkıda bulunuyoruz. Hem de e, heykel tıraşlar gelip kendi işlerini burada gerçekleştiriyorlar. E, belli bir ortamda hep beraber çalışıyoruz. Sempoyizm'in bu ülke heykellerinde insanların katılımını amaçlayan ve oyun temasını işleyen çalışmalar ön plana çıkıyor. Örneğin Deniz kabuğunu figüre eden bu heykelde kulağınızı bu noktaya koyduğunuzda doğanın ve evrenin sesini duyuyorsunuz. Tabii bu bir oyun. Sanatçı mermere verdiği şekille aslında taşın içinde olmayan sesleri varmış gibi hissettiriyor. Burada da oyunun heykelle bütünleştiği bir başka çalışmayı görüyoruz. Bilyeleri buraya bırakıyoruz. Bilyeler heykel içerisinde yolunu buluyor. Bu yıl 16.'sı düzenlenen uluslararası heykel sempozyumunda üretilen heykeller Büyükçekmece Belediyesi'ne armağan ediliyor. 16 yıldan beri yapılan heykellerden heykellerden oluşan heykel parklarımız şehrimizin çok çeşitli yerlerini süslemekle beraber İstanbul'da, Bodrum'da çeşitli yerlerde de aynı şekilde sergilenmektedir. Çeşitlilere hediye olarak gönderdik. Uluslararası Büyükçekmece Heykel Sempozyumu'nda bugüne kadar yüzün üzerinde heykel yapıldı.